Evet arkadaşlar, hepiniz Yakup Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün fiilimsiler konusuyla devam edeceğiz. Fiilimsiler konusu Türkçenin en basit konularından bir tanesi olup dikkat isteyen bir konudur arkadaşlar. Fiilimsi istenildiği zaman siz ezberlemiş olduğunuz ekleri gidip paragrafta bulacaksınız. Bütün esprisi bu olacak sizin için. Fiilimsiler, yani bir diğer ismiyle eylemsiler. Fiil olan ama almış olduğu ekler neticesinde isimleşen, sıfatlaşan ya da zarflaşan eklerdir. Bir fiil isim fiil ekini aldığı zaman artık fiil olmaktan çıkmıştır. O isim olmuştur. Sıfat fiil eki alan fiil artık ne olacaktır? Sıfat olacaktır. Zarf fiil eki alan fiil ise zarf olacaktır arkadaşlar. Fiilimsileri 3 ana gruba ayırıyoruz. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. İsim fiil eklerini mayışmak, sıfat fiil eklerini anası mezar dikecekmiş, zarf fiil eklerini Kenyalı Asiye Ema'dan ince ip arakladıkça şeklinde kodluyoruz. Kodlamamızı ezberledikten sonra gidip paragrafta bulmaca çözer gibi buluyorsunuz. Çok basit bir konudur. Sadece dikkat isteyen bir konu arkadaşlar. Şöyle ki devam edelim. Çalışma örnekleriyle. Size şöyle bir soru geldi. Aşağıdakilerin hangisinde isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil vardır veya fiilimsi vardır tarzında geldiği zaman sizin yapacağınız işlem şu olacaktır. 4. Kök halindedir. Herhangi bir ek almamış. 1. Herhangi bir ek almamış. Taraftan. <clears throat> Fiilimsi eklerimden bir tanesiyle ek almamış. Kurşun fiilimsi ekleriyle ek almamış. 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 Yapacağınız işlem bu arkadaşlar. Şu şekil tek tek bakacaksınız. Mesela buraya geldiniz diye. Ek kök ayrımı yapıyorsunuz. Kökü demek. Y kaynaştırma. E fiilin üzerine gelen bir e olduğu için sakın ha sakın yönelme eki demeyin. Fiilin üzerine geldiği için bu zarf fiil eki olacaktır. Beklemek, kök, ip. Ha, o zaman bu da zarf fiili. Duruyorlardı da yok. Şaşırmadılar. Yok. Yok. Bu şekil bakacaksınız. Kaçmaktan kaçıp zarf fiil eki yapıştır. Bu kadar. Dikkat istiyor. Uza yok. Siperlendiler yok. Mehmet. Bu şekil arkadaşlar. Vınlamak, kök, arak erek, zarf fiil.
Bu şekil dikkatli bir şekilde ek kök ayrımı yaptığınızda ve eklerinizi ezberlediğinizde fiilimsi bugün itibariyle sizin için bitmiştir. Devam ediyoruz. İsim fiil, yani bir diğer ismiyle ad eylem ikinci isimlerini biz muhakkak bilmek zorundayız. Birinci notumuzda demişiz ki fiillere gelerek fiilleri isimleştirirler. Biz sözcükte yapı konusunu işlediğimizde de kök itibariyle fiil olsa da almış olduğu isim fiil ekinden kaynaklı artık fiil olmaktan çıkmış bir isim olmuştur. Mesela kaçmak, evet fiildir kök itibariyle ama almış olduğu isim fiil sayesinde ne olmuştur? Artık bu tamamıyla isim olmuştur. Okuma fiildir. Okumak fiildir. Okuma artık isimdir. Sevmek fiildir. Almış olduğu mekmektan dolayı artık ne olacaktır? Fiilden isim eki aldığı için, isim fiil eki aldığı için nedir? İsim olacaktır artık. İkinci ibaremizde yüklemde olabilirler. Öğrenciler tarafından bilinen bir efsane var. İsim fiil yüklemde olamaz. Hayır, gayet de yüklemde olabilir. En sevdiği şey kitap okumaktır. Bu yüklemdir. Şuradaki mak mek eki de isim fiildir. Evet, bu efsaneden kurtuluyorsunuz. Yanlış bir bilgidir. İsim fiil yüklemde olabilir. Son olarak arkadaşlar ma, mek ve ış ekleri diğer eklerle karıştırılabilir. Ma, me olumsuzluk eki olabilir. Buna dikkat edeceksiniz. Yani sev, sevme. Gel, gelme. Git, gitme. Olumsuzluk eki ise zaten isim fiil olamaz. Bir de kalıplaşmış isim olabilir. Ma ve mak ekleri alan kelimeler. Dondurma artık kalıptır. Uçurtma, sarma, çakmak, dolma, bunlar artık kalıp isimdir. Yani kalıplaşmış bir nesneyi ifade ettiği için dondurma artık bir nesnedir. Uçurtma bir nesnedir. Sarma bir nesnedir. Bunlar kalıp olduğu için biz şuradaki eklere kesinlikle ne demeyeceğiz? İsim fiil demeyeceğiz. Yani olumsuzluk eki ve kalıp isim yoksa gördüğünüz bütün ma, mek eklerine isim fiil diyebilirsiniz. Son olarak da ış ekine dikkat edeceksiniz. Iş eki fiilden fiil yapıyorsa biz buna fiilden fiil yapma eki diyeceğiz. Ama diğer bütün ışlara ne diyebilirsiniz? İsim fiil diyebilirsiniz. Çünkü aması nerede?
İsim fiiller fiili alır isim yapar. Şurada mesela görmekten görüş örneğimize baktığımızda görmekten görüşmek. Nedir bu? Fiilden fiil. Uçmaktan uçuşmak. Mak mek eki aldığı için fiilden fiil. Gülmekten gülüşmek. Fiilden fiil. Bakmaktan bakışmak. Fiilden fiil yapma ekidir. Ama bizim diğer örneklerimize baktığımızda okumaktan okuyuşmak olmayacağı için buradaki uş nedir? Yapıştır isim fiil. Kaplamaktan kaplayış, kaplayışmak olmayacağı için yapıştır isim fiil de. Evet arkadaşlar, bu 3 nota dikkat ettiğinizde isim fiil bugün itibariyle bitmiştir. Ve bununla ilgili soru kaçıracağınıza inanmıyorum. Sıfat fiil yani diğer ismiyle ortaç. Ne demişiz? Fiillere gelerek fiilleri sıfatlaştırırlar. Öpülesi, ası, esi, evet bulmaca gibi geldim buldum. Nasıl eller, nasıl sorusuna cevap verecek. Bak nasıl veya hangi. Nasıl eller, öpülesi eller, sıfat tamlaması. Nasıl yara, kanayan yara, her zaman önünde isim vardır. Okuduğu okul, hangi okul? Okuduğu okul. Yine önünde bir isim var. Yine bir sıfat tamlamasıyla karşı karşıyayız. Nasıl günler? Geçmiş günler. Sıfat fiil ekleri ne yapıyor? Sıfatlaştırıyor. Bir de az önce isim fiilde dediğim gibi kalıp isimlere dikkat ediyoruz. Dolmuşu çok hızlı sürüyordu. Buradaki dolmuş artık bir vasıtadır. Kalıp isim olmuştur. Ya da bu yıl yakacak derdimiz yok. Buradaki yakacak yine nedir? Bir nesne adını aldığı için biz buna sıfat fiil demeyeceğiz. Burada sıfat fiil yoktur. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde arkadaşlar çözemediğiniz soru kalmaz. Devam edelim. Şu not çok çok önemli. Çok çok önemli. Neden önemli? Çünkü acak, miş ve ar. Bunlar bildiğiniz üzere zaman ekleri olabilir. Mesela acak eki gelecek zaman eki olabilir. Miş geçmiş zaman eki olabilir. Ar veya mez olumsuzu olan geniş zaman eki olabilir. Peki ben bunun farkına nasıl varacağım? Nasıl bileceğim? 1. Kipler yani zaman ekleri yüklemde olurlar. Devrik cümlede olabilir bu. Sizi yanıltmasın. Ali yarın bize gelecek. Nokta. Bitti. Yüklemdir bu. Şöyle olsaydı, yarın bize gelecek Ali olsaydı hiç fark etmezdi. Yine devrik bir cümledir ve yüklem kip eki yani zaman eki aldığı için bu ne olacaktır? Fiilimsi olamaz.
İlla ki bir işe girecek. Girecek. Acak, ecek. Gelecek zaman eki. Önüne herhangi bir isim almamış zaten. Sıfat fiildeki farka var. Gelecek günler bizimdir. Nasıl günler? Gelecek günler. Hop. Önüne ismi aldı mı? Aldı. Sıfat tamlaması yaratıyor. Nasıl yer? Gidecek yer. Sıfat tamlaması. Önüne isim alır ve nasıl sorusuna cevap verir arkadaşlar. Nasıl? Veya hangi? Ama özellikle nasıl sorusuna cevap verecektir. Geçmiş zaman eki bugün de gelmiş iş yerine. Yüklem yine bu arkadaşlar. Yükleme gelmiş. Geçmiş zaman. Her hafta müzeye gidermiş. Mış miş. Geçmiş zaman. Bak sıfat fiil ekine nasıl gün? Geçmiş gün. Nasıl insan? Sevmiş insan. Evet. Ne aratıyor burada? Sıfat tamlaması. Geniş zaman eki aynı arkadaşlar. Mantığı aynı. Elbet o da bir gün gider. Gider yüklem. O bir daha gelmez. Gelirin olumsuzu, yani geniş zamanın olumsuzu. Bu yüklem olduğu için geniş zaman. Ama bak sıfat fiil ekine kendini çok belli eder. Ve önüne isim alır. Nasıl sorusuna cevap verir. Nasıl adımlarla uzaklaştı? Koşar adımlarla. Beni güler yüzle karşıladı. Nasıl yüzle karşıladı? Güler yüzle karşıladı. Evet. Bunu da öğrenen öğrenci artık sıfat fiili bitirmiştir. Dikkat et, zaman ekiyle karıştırma. Zaman ekleri nerede olur? Yüklemde olur. Zarf fiil ekleri arkadaşlar. Kenyalı Asiye Ema'dan ince ip arakladıkça. Az önce yine bunun uygulamasını yaptık. Uygulama yine aynı uygulama olacak. Siz de bu şekil romandan bir metin alacaksınız ve fiilimsi eklerini bulacaksınız. Zekeriya'da yok diyeceksin. Kapının yok, zili yok. Ha, armaz, tamam. Zarf fiil. Koşa koşa koşmak. Fiil kök A, E, zarf fiil. A, E bu şekilde arkadaşlar. İkileme şeklinde geliyor ve fiile gelir. Bir de diyeyi unutma. Diyeyi gördüğün zaman yapıştır. Şuradaki E zarf fiildir. Doyasıya, asıya, ip, dağında, batmadan, çıkarken, çevirince, oynadıkça, dıkça dikçe, koşarak, arak erek, gelmesiyle, asıyla, maksızın, alı eli. Bu arkadaşlar. Bu. Yani siz bulmaca gibi dikkatinizi vereceksiniz. Hop çözeceksiniz. Devam edelim. İki tane önemli notumuz zarf fiille ilgili var.
Birinci notumuz ken ekine dikkat edin arkadaşlar. Çünkü ken eki ismin üzerine gelebilir. İsmin üzerine geldiği vakit sen diyeceksin ki bu fiilimsi olamaz. Otobüs isimdir. Fiil olmadığı için. Ama ken gelmiş mi? Gelmiş. Yani otobüsteyken birden telefonum çaldı cümlesine baktığın zaman ismin üzerine gelmiş. Ama biz ne dedik? Konuya başlar başlamaz fiilimsi, fiilin üzerine gelen. Boyken, Osmanlı Devleti boyken, isim, ismin üzerine ne gelmiş? Ken gelmiş. Ken ismin üzerine geldiği zaman fiilimsi olamaz. İlk örneğimiz evden çıkarken, evet çıkmak fiilin üzerine ken gelmiş. Bu gayet de fiilimsidir. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. İsmin üzerine gelen ken varsa fiilimsi değildir. Buna dikkat edin. Bu önemli bir nottur. İkinci notumuz da çok önemli. Sıfat fiil olan dık dik eki genellikle yumuşar. Dığı ve diği şeklinde karşınıza gelecektir. Bir de zarf fiil eki olan dığında, diğinde. Bunu öğrenci çok karıştırıyor. Dığı, diği sıfat fiildir. Dığında, diğinde zarf fiildir. Bilmediği şey yoktu. Dığı, diği. An, ası, mezar, dik. Evet, yumuşamış, dığı olmuş. Bu sıfat fiildir. Dığında, anladığında çok geç olacak. Bu da zarf fiil olacaktır. Aman ha aman, bu iki nota dikkat edin. Sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu dizelerde numaralanmış sözlerden hangileri fiilimsidir? Evet, ne yapıyorsunuz? Ezberlediniz zaten. Ezberlediğiniz ekleri geçmek, fiil kök, ince, ınca, zarf fiil. Evet. Zarf fiil olduğunu biliyorum. Bir kesinlikle var. Eledim. %50 şansım var. Bitmeyen, en an, anası mezar dikecekmiş. Oldu? 1, 2 oldu. Diğerlerine de bakalım. Keyif, ince. İnce inceye dikkat et. Neyin üstüne geldi? Aman ha. 1 ile 3'ü karıştırma. Keyif isimdir. İsmin üzerine fiilimsi gelmez. Harap ol zaten eklerimden bir tanesi bile yok. Açmalıdır, malı melidir. Bunu karıştırma sakın. Bu da olamaz. Doğru cevap 1. Bu kadar basit. Bir sonraki soruyla devam edelim. Ne demiş soru bize? Numaralanmış dizelerin hangisinde fiilimsi kullanılmıştır? Evet, bakıyorum. Yok fiilimsi. Üşütme. Şurada bir mayışmak var gibi ama o mu? Üşütme. Olumsuzluk değil mi? Üşütme. Çocuğum yok. Yağmur, damlar, belki yanağına. Yok. Bu şekil arkadaşlar. Bu şekil inceleyeceksiniz. Ürkmesin. Şuradaki m'ye dikkat. Olumsuzluk. Çocuğum titreme. Olumsuzluk.
Yok, yok, yok. Sakın şuradaki volkana hocam bu anası mezar dikecekmiş deme. Volkan başlı başına köktür. Dikkat et. O zaman şeytandaki anı da alırsın. Yapma bunu. Ek kök ayrımını güzel bir şekilde yap. Evet, baktın burkulmak fiil kök, anası mezar dikecekmiş. Yapıştır E seçeneği. Bu kadar basit. Son sorumuzla konumuzu bitireceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük fiilimsi olmaktan çıkıp kalıp bir isim olmuştur? Kalıplaşmıştır. Bu tip sorularda aman ha aman dikkat, bütün cümleyi okumak zorundasınız. En çok üzüldüğümüz şeylerden biriydi öğretmenimizin zamansız gidişi. Gitmekten gidiş fiilimsidir ama kalıp olmamış. Safranbolu'nun tarihi evlerini görmeye gidecektik sınıfça. Görmeye fiilimsidir, isim fiildir ama kalıp değildir. Duvar malzemesi o kadar dayanıklıydı ki çivi bile çakmak imkansızdı. Şuradaki çakmağı gören öğrenci sakın şunu yapma. Bizim mutfaktaki çakmaktan bahsetmiyor. Çivi bile çakmak. Yine fiilimsiliğine devam etmiştir. Büyük annemin gözlemesini yiyip de doymamak ne mümkündü? Gözleme artık bir nesnenin ismi, vasıtanın ismi olduğu için yediğimiz gözlemeden bahsediyor. Bu nedir? Kalıp isim olmuştur. Ondan dolayı doğru cevap Denizli olacaktır. Fiilimsi bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.